Merhaba çocuklar. Bugün de D'nin yazılışını öğreneceksiniz. D'nin yazılışını öğreneceksiniz. Tabii ki biliyorsunuz ama bazen karıştırabiliyorsunuz. Hatta büyükler bile karıştırabiliyor. Hadi bakalım başlayalım isterseniz. Evet çocuklar, bazı kelimelerde D'ler birleşik yazılır kelimeye, bazılarında ise ayrı yazılır. Acaba bu neye göre böyle yazılıyor? Şimdi dikkat edin, burada ne yazdım ben? D durum eki, D bağlacı. Şimdi bunlar ne acaba? Hangileri birleşik yazılıyor? Hangi D'ler ayrı yazılıyor? Şimdi hep beraber bunu püf noktalarıyla çok kolayca öğreneceğiz çocuklar. Evde kal Türkiye, sen de katıl mücadeleye. Evde kal Türkiye, sen de katıl mücadeleye. Bu artık bizim son bir aydır sık sık duyduğumuz cümleler. Değil mi çocuklar? Bu cümlelerle ben derse başlamak istiyorum. Hayatımızda önemli cümleler bunlar. Ve şöyle diyorum. Dışarı çıkarsan eğer, maske de tak, eldiven de. Sosyal mesafede sende. Özellikle burayı tekrarlamak istiyorum. Dışarı çıkarsan eğer, maske de tak, eldiven de. Sosyal mesafe de sende. Sosyal mesafe de sende. Buraya, bu kağıda ben tekrar döneceğim çocuklar. Bu en son kapanışı yapacağız. Bu kağıdımızla yapacağız. Bakalım buradaki D'lerin bazıları birleşik, bazıları ayrı. Neden böyle? Neden böyle? Belki de siz çoktan fark etmişsinizdir. Çünkü ben okurken çok farklı okuduğumu, okurken bile onu siz hissediyorsunuz aslında nasıl olduğunu. Hadi bakalım. Şimdi çocuklar, durum eki dediğimiz neydi hatırlayalım. Durum eki ismin halekleri vardı. Orada bulunma durumu, bulunma. Yani evde, evde bulunuyor, evde. Arabada, arabanın içinde, arabada, bahçede, ağaçta, orada bulunma durumu, bulunuyor. O yüzden biz cümlelerimize bakıyoruz çocuklar. Cümlelerimizde eğer orada bulunma durumundan bahsediyorsa, cümlede öyle bir anlam varsa biz onu kelimeye birleşik yazıyoruz. Kelimeye birleşik yazıyoruz. Şimdi çocuklar ne demek istediğimi şimdi çok iyi anlayacaksınız. Bakıyorsunuz. Şimdi ben D'yi kaldırıyorum.
D'yi kaldırıyorum çocuklar. Onu görmüyorum. Ali'nin kalemi ev kalmış. Ali'nin kalemi ev kalmış. Bakın ne demek istedim, şu cümlede aynen yazdım. Siz şimdi bunu okurken burada bir cümlemizi anlamsız oldu mu? Bir garip geldi mi size? Evet, değil mi? O yüzden ben buradaki D işte durum eki, durum, bulunma durumu olduğu için bu bir ektir. Ek olduğu için de kelimemize birleşik yazılacak çocuklar. Tekrar örneklerimize devam edeceğiz çocuklar. Şimdi alttaki örneğimize bakalım. Alttaki örneğimize hemen bakıyoruz. Ali eve de baktı. Ali eve de baktı. Aa, Ali kalemini kaybetmiş ya. Acaba evde mi kalmış falan, böyle gitmiş gitmiş. Sonra Ali eve de baktı. Aa, bakalım şimdi acaba buradaki D uzak mı yazılacak? Birleşik mi yazılacak? Bakalım hemen. D'yi kapatıyorum ve okuyorum. Ali eve baktı. Ali eve baktı. Cümlemin anlamında bir gariplik oldu mu çocuklar? Hayır. Hayır dediğinizi duyar gibiyim zaten. Evet. O yüzden buradaki bulunma durumunda değil çocuklar. Buradaki ek değil. Yani onun adı ne biliyor musunuz? O bir bağlaç. Bağlaç. Sadece kelimeleri birbirine bağlamak için kullanılmış, hiçbir anlamı olmayan bir şey. Bakıyorsunuz Ali eve baktı. Bakın buradaki D'yi ben kullanmasam hiçbir şey olmaz. Sadece bu bağlaçlar cümlemin daha süslü, daha güzel olmasını sağlayan şeylerdir diye düşünelim biz çocuklar, tamam mı? Ali eve baktı. Şimdi demek ki bunun adına biz eğer ayrı yazıldığı zaman cümlenin anlamında bir bozukluk olmuyorsa ben ona bağlaç diyorum. Kapatıyorum, cümlemin anlamı bozulmuyor. Ali eve baktı. Tamam. Demek ki biz bunun adına De bağlacı diyoruz. De bağlacı. Örneklerimizde tekrar tekrar pekiştireceğiz çocuklar. Evet, yeni cümlemize geldik. Bugün bizde kalalım. Bugün bizde kalalım. Şimdi bakalım buradaki bizde, bizde, buradaki D'nin görevi ne acaba? Buradaki D ek mi yoksa bağlaç mı çocuklar? Bakıyorum. D'yi kapatıyorum. Kapattım. Bugün biz kalalım. Bugün biz kalalım. Cümlemizin anlamı nasıl oldu çocuklar? Bir garip değil mi? O zaman biz buna ne diyoruz çocuklar? Bugün biz kalalım diyemeyeceğimize göre buradaki D bir ektir. Yani Cümleye birleşik yazılır değil mi çocuklar? Evet, buradaki D'mize biz ek diyoruz. Ek. Ek olduğu için yani ek, hal eki, durum eki, hal eki. O yüzden cümlemize birleşik yazılması gerekiyor çocuklar. Bugün bizde kalalım diyoruz yani. Peki Ayşe biz de gelelim mi? Ayşe biz de gelelim mi? Bakalım buradaki D birleşik mi ayrı mı? Ayşe biz de gelelim mi? D'yi hemen kapatıyorum. Ayşe biz gelelim mi? Aa, Ayşe biz gelelim mi? Buradaki cümlenin anlamı nasıl çocuklar? Olur değil mi? Buradaki D'ye ihtiyacımız var mı? D'yi kullanmasak da biz cümlemizin anlamında bir gariplik oluyor mu? Olmuyor. O yüzden buradaki D'ye biz bağlaç diyoruz. Yani uzak yazılacak değil mi çocuklar? Evet, bu bir bağlaç. Bunun adına biz bağlaç diyoruz ve uzak yazılacak çocuklar. Ayrı yazılacak yani. Şimdi çocuklar, şu cümleme bakıyorsunuz. Tabakta hiç yemek kalmasın. Tabakta hiç yemek kalmasın. Şimdi buradaki tabakta kelimesine dikkat ediyorsunuz. Buradaki aslında tane biliyor musunuz çocuklar? Tabak D. Tabak D hiç yemek kalmasın denir aslında. Ama burada adın durumu var yine. Durum bildiren bir ek var. Yani D halinde, ismin D halinde. Ama biz bunu tabak D diyemeyeceğimiz için burada ne oluyor biliyor musunuz? Ünsüz benzeşmesi oluyor. Buradaki son ses K sesi buradaki D'yi değiştiriyor ve T yapıyor. Yani bu bir ses olayı var burada çocuklar. Siz oraya çok fazla takılmayın. Tabak D diyemediğimiz için tabakta diyoruz. Ve bakıyorum tabakta hiç yemek kalmasın. Demek ki bu benim ek, ismin durum hali, durum eki olduğu için burada yine. O yüzden ben bunu birleşik yazıyorum çocuklar. Ama şöyle bir kural var, ona çok iyi dikkat edeceksiniz. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz biz? Durum eklerinde şöyle yazıyoruz. Buradaki ta, D yani D ismin D halinde. Biz şöyle diyeceğiz o zaman. Bazen D şöyle dönüşebilir çocuklar. Da olabilir, ta olabilir, T olabilir çocuklar. Ama bu nerede olur biliyor musunuz çocuklar? Bu sadece durum ekinde, yani durum eki olan D'de olur çocuklar.
Bu sadece durum eki olan D'de olur. Bağlaçta asla, bağlaçta bu durum asla söz konusu olamaz. Sadece şöyle bir şey olacak. Ona çok iyi dikkat edin. Yeni bir cümle yazıyorum. Çok dikkat ediyorsunuz çocuklar. Şimdi çocuklar, uzak yazılacak dedik ya bağlaçlarda. Peki sizce biz bunu böyle yazabilir miyiz? Marketten tabak ta aldım. Marketten tabak ta aldım. Ben kapatayım bakayım ta'yı. Kapatıyorum. Marketten tabak aldım. Bak anlam hiç bozulmadı. Gayet doğru, mantıklı. Hiç de kulağıma da tuhaf gelmiyor. Ama çocuklar asla burada ta'yı ben bu şekilde yazamam. Asla. Bağlaç olan D'de, bağlaç olan D'de bu asla ta'ya ve t'ye dönüşemez. Ama da'ya dönüşebilir. Da'ya dönüşebilir. D, da olabilir. Ama asla ta ve t olamaz. Yani bu yanlış çocuklar. Böyle bir şey olamaz. Ben bunu şöyle yazabilirim. Şöyle yazabilirim. Evet bakın çocuklar. Marketten tabak ta. Dedim ya asla böyle yazamayız. Marketten tabak da aldım. Tabak da aldım. Ama ben bunu okurken şöyle diyoruz değil mi çocuklar? Marketten tabak da aldım. Okurken buradaki ses sanki t oluyor ama yazarken çünkü istisna durumlar var. Kural dışı durum bunlar. Bunu tabak da bağlaç olarak yazarken bu şekilde yazarsın. Bakın buradaki D, bakın buradaki D böyle da olabilir. D da olabilir bağlaç halindeyken. Ama asla ta, ta ve T olamaz. Bunu asla unutmuyorsunuz çocuklar. En çok yapılan şey budur işte bu. Büyükler bile buna dikkat etmiyorlar çocuklar. Evet, altını çizdim çocuklar, özellikle tabak da bağlaç olarak yazdığım için bu şekilde yazacağız çocuklar. Çünkü bağlaçlar asla, bağlaçlar asla, şöyle diyorum, bağlaçlar asla ta, t dönüşmez, dönüşmez çocuklar. Bunu asla unutmuyoruz. Evet, başka cümlelerimizde yine buradayız. Sepette elma ve muz var. Sepette elma ve muz var. Bakın sepette, sepette bulunuyor değil mi? Bakın durum eki var burada. Sepette, sepetin içinde yani. Elma ve muz var. Peki şuraya bakalım. Yanımıza sepet de aldık. Yanımıza sepet de aldık. Burada ne var? Hemen kapatayım. Acaba buradaki de beni şaşırtmış olabilirler mi?
Yanımıza sepet kapattım. Sepet aldık. Anlamda bir değişiklik oldu mu çocuklar? Bir gariplik oldu mu? Hayır. O zaman yanımıza sepet de aldık. Yani D burada bir bağlaç. İstersen bunu kullanmayabilirim. Sadece süslü bir anlatım kazandırdım ben cümleme. O zaman ne diyoruz çocuklar? Buradaki T, buradaki T bir ektir. Buradaki D bir bağlaçtır. Bağlaç. O yüzden doğru yazılmış çocuklar, değil mi? Gayet güzel. Evet, hadi. Bu da bizim son örneğimiz olsun bu konuyla ilgili. Dikkat, dikkat demişim. Bu sabah dolmuşta, otobüste geç geldi. Zaten okurken farkında mısınız? Okurken ben böyle bastıra bastıra okuyorum. Sanki hissediliyor değil mi okumamdan? Ayrı yazılması gerektiği. Bu sabah dolmuşta, otobüste geç geldi. Ama sanki söylerken böyle tı tı söylüyormuşum gibi. Söylerken öyle ama asla yazarken bakın çocuklar, uyarıyorum tekrar. Kapatıyorum. Dolmuş. Ta'yı kapattım. Bu sabah dolmuş otobüs geç geldi. Burada anlamda bir gariplik oldu mu çocuklar? Olmadı değil mi? O zaman bunlar nedir? Bağlaç çocuklar, bağlaç. Bu sabah dolmuş otobüs geç geldi. Burada dolmuşta diye bir şey, bu sabah dolmuşta. Hani bir şey mi gördük biz? Durumu bildiriyor burada. Hayır. O yüzden yazarken asla bağlaç olduğunu fark ettiğim an asla böyle yazmıyorum. Bu sabah dolmuş da otobüs de geç geldi. Bu sabah dolmuş da otobüs de geç geldi. Bu örnek güzel bir örnek oldu. İnşallah kalıcı olmuştur çocuklar. Evet. Şöyle bir toparlıyoruz öğrendiklerimizi. Tanım cümlemizi söylüyoruz. Tanımlıyoruz. Tarif yapıyoruz şu an. Bilelim. Artık bilelim yani. Bağlaç olan D, da. Bağlaç olan D, da. Cümleden çıkarılınca, çıkarırsam yani anlam bozulmaz. O zaman ayrı yazılır çocuklar. Eğer D, da'yı çıkarttım içeriden, sakladım, üstünü örttüm. Baktım ki anlamı bozulmadı. O zaman ayrı yazılacak çocuklar. Geçiyorum ek olan D, da'ya. Ek olan yani durum eki alan D'ye bakıyorum. D, da'yı kapattığımda, cümleden çıkarttığımda yani anlamı bozulursa çocuklar, bu da cümleye bitişik yazılacak çocuklar. Yani kelimeye bitişik yazılacak çocuklar. Bunu asla unutmuyoruz çocuklar. Şimdi hadi gelin birkaç tane örnek soru çözelim. Testlerde karşımıza çıkan örnek sorulara bakalım çocuklar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'A'nın yazımı yanlıştır? Kalemim sende kalmış. Hemen kapatayım bakayım. Sende kalmış. Ayrı yazılmış. Doğru mu acaba? Bakayım. Kapatayım. Kalemim sen kalmış. Aa, kalemim sen kalmış ne ya? Garip bir şey. Bunda evet. Hemen ben buldum sanki. Bakayım hepsini tek tek kontrol edeyim. Çantam evde kalmış. Kapatayım. Çantam ev kalmış. Aa, ayrı yazılamaz değil mi? Birleşik. Çünkü anlamı bozuldu. Çantam evde kalmış. Demek ki doğru çocuklar. Okulumuzda spor salonu var. Hemen da'yı kapatayım. Okulumuz spor salonu var. Ayrı değil değil mi? Birleşik yazılacak. Evet, çünkü durum bildiriyor. Okulumuzda bulunuyor. Topumu bahçede unuttum. Topumu bahçede unuttum. D'yi kapatıyorum çocuklar. Topumu bahçe unuttum. Aa, ayrı yazılamaz. Doğru. Demek ki kalemim sen kalmış. Kalemim sende kalmış. Nasıl olması gerekiyor çocuklar? Sen de birleşik yazılacak. Demek ki doğru cevap A. Hemen diğer soruma bakıyorum. Evet. Na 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 D kısaltmak istiyorum artık. Na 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 D'nin yazımı yanlıştır. Sanki zamanımız var da kalmıyoruz. Aa, ne güzel bir cümle. Sanki zamanımız var da kalmıyoruz. Hemen kapatayım bakayım. Ayrım yazılacakmış. Sanki zamanımız var, kalmıyoruz. Aa, var mı bir gariplik? Yok değil mi çocuklar? Sanki zamanımız var, kalmıyoruz. Evet, doğru, ayrı yazılacak. Halı da koltuk da tertemiz olmuştu. Halı da, kapatayım. Halı, koltuk tertemiz olmuştu. Anlamda bir gariplik var mı? Halı, koltuk tertemiz olmuştu. Anlamda bir değişiklik yok. O yüzden bunlar bağlaç, doğru. Davet etti de gitmediniz mi? Davet etti. Gitmediniz mi? Kapattım D'yi. Davet etti. Gitmediniz mi? Doğru. Ayrı yazılmış. Anlam çıkartıyorum. Hiç anlamda bozukluk olmuyor. Türkiye evde kalıyor. Bakın okurken bile bir gariplik gelmiyor mu size? Türkiye evde kalıyor. Der miyim ben böyle? Kapatayım bakayım D'yi. Türkiye ev kalıyor. Ne kadar mantıksız oldu değil mi? Garip zaten. Hissediyorum hemen. Türkiye evde kalıyor. Türkiye evde kalıyor birleşik. O yüzden cevabımız D şıkkı çocuklar. Evet, ben size demiştim ki ilk cümlemiz, ilk kağıdımız vardı bizim. İlk kağıdımız hemen yeniden gelsin. Bizim kağıdımız.
Biz, evet, çok zor günler geçiriyoruz değil mi çocuklar? Okullarınızdan da uzaksınız, evinizde, öğretmenlerinizle bir şekilde iletişim kuruyorsunuz. Tabii okul gibi olmasa da bizler de sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet, bu süreci bir şekilde çok fazla zarar görmeden atlatmaya çalışacağız inşallah çocuklar. Şimdi bakalım cümlemize. Evde kal, evde kal Türkiye. Evde kal. Kapattığımda cümlenin anlamı bozuluyor mu çocuklar? Ev kal Türkiye. Olur mu çocuklar? Olmaz değil mi? Demek ki burada bir ek durumunda. Yani durum bildiriyor. Evde bulunma, evde bulunma durumu. Doğru. Sen katıl mücadeleye. Sen katıl mücadeleye. Doğru mu? D'yi ben uzak yazıyorum. Sen katıl mücadeleye. Buradaki D bir bağlaç görevinde çocuklar. Evet. Dışarı çıkarsan eğer tabii ki çıkma. Yani sen zaten çıkamazsın. Değil mi? Çocukların dışarı çıkması yasak. Büyükler, babaanneler ve dedeler gibi. O yüzden anneler babalar için aslında ben bunu söylüyorum. Dışarı çıkarsan eğer maske de tak, eldiven de. Kapatayım hemen bakayım doğru mu yazmışım. Maske tak, eldiven tak demek istiyorum. Buradaki cümlem devrik cümle. Cümlemi tamamlamadım. Kuralsız bir cümle oldu bu. Maske tak, eldiven tak demek istiyorum. Bakın D'ler uzak yazılacak, ayrı yazılacak çocuklar. Çünkü bunlar bağlaç görevinde. Cümlem süslü olsun diye kullanıyorum. Buraya bakalım. Sosyal mesafe, sosyal mesafe sende. Sosyal mesafe de, D evet uzak. Sosyal mesafe sende. Sende yani sende bulunuyor. Sen ayarlayacaksın sosyal mesafeyi. Öyle burnun dibine kimsenin girmesi izin vermeyeceksin. Bu konuyu da bu şekilde, bu mesajı da vererek, burada kapatıyorum çocuklar. Siz testlerde karşınıza bu D'nin yazılışları çıktığı zaman eminim hiç takılmadan çok güzel bir şekilde üstesinden geleceksiniz. Bir sonraki dersimizde belki ki'nin yazılışını veririm size. Ki. Belki. Görüşmek üzere çocuklar.